Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bölümle beraberiz. Bugün arkadaşlar yeni açtığımız bir hesap vardı. Ee, oradan devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu ise hesabınızı nasıl güvenlikle tutabilirsiniz, güvenli bir şekilde. Hemen ayarlara girdik, güvenliğe. Şifremiz var. Öncelikle şifremiz sekiz haneden ve sayı ve harften oluşması gerekiyor. Sonra e-posta ve telefon numaranızı eklerseniz daha sağlam bir hesabınız olur. Daha güvenli bir hesabınız olur. Bunun yanında hemen ayarlara bir daha girelim. Hesap dedik. Bağlı hesaplardan Facebook hesabınızı ve diğer sosyal medya hesaplarınızı bağlarsanız daha güvenli olur. Bunun yanında en önemlisi de iki faktörlü kimlik doğrulaması var. Bunu yaptınız mı her giriş yaptığınızda, bir şey değiştirdiğinizde telefonunuza kod geliyor. Bu sayede hesabınızı kimse çalamaz. Ve en önemlisi, hesabı ilk açtığınızda bir e-posta adresi giriyorsunuz. O e-posta adresiyle e, her ne olursa olsun, çalınsın veya başka bir şey olsun, o e-posta adresi sayesinde hesabınızı geri alabiliyorsunuz. Bunun yanında e, gördüğünüz gibi gönderilerimizi attık. Bir tane de kendi resminizi atarsanız kesinlikle hesabınızı ne olursa olsun geri alabilirsiniz. E, hesabınız çok güvenli bir şekilde kasarsınız. Kafanız rahat olur. Biliyorsunuz bu dönemde e, dolandırıcılar, hesap çalanlar çok oluyor. Bu yüzden dikkat edin. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize iyi seyirler.